Hepinize merhaba dostlarım. Minecraft Survival'ın on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Agam hoş geldin.
Hoş bulduk Canan. Nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyiz biz de. Ee, biraz manken oldum.
<laughs> Az önce <laughs> az önce şöyleydik. Şöyle duruyorduk. İşte ben kahve yapmaya gittim geldim. Lan Barkın neredesin dedim. Böyle bakıyorum etrafı göremiyorum. Sonra bir baktım pezevenk buradaymış meğersem. Bu arada Talha'cığım yorumunu dikkate, dikkate alarak burayı oduna çevirdim. Ama ben onu şunun için yapmıştım bak. Hani şş, tamam doğrudur.
Böyle daha güzel oldu.
Böyle daha güzel oldu. Ee, ş-, aynen.
Oğlum burası kaldı.
Hani ben onun için yapmıştım. Ama kıracağım. Ona da artık tık diye bir ladin koyacağım. Tam olsun bari. Bir uyuyalım babuş. Şimdi bu bölüm ne yapacağız?
Hemen
Barkıncığım.
ne yapacağız? Bilgim yok, bana bir şey söylenmedi.
<laughs> Oğlum <laughs> iki saattir konuşuyoruz lan burada. iki saat. Allahsız kitapsız. <laughs> Şimdi bu bölüm bildiğiniz üzere bir önceki bölümde ee, şöyle büyü odasını hazırlamıştık. Burada da hay- yakında şeyler var ya. Sen söyle. Zombi mi?
Yani şurada mağara var ya.
Hmm. Ee, büyü odasını hazırlamıştık. Bu bölüm büyü odasını tamamen kuracağız. Ee, ben ayrıyetten harita masası yaptım. Ondan sonracıma onu da şöyle bırakayım ve ayrıyetten de şimdi bizim X P farmı var ya, oraya da e, köprü yapacağız ama bu sefer şimdi yani uzun bir köprü olacağı için ilk başta temellerini atacağız. Ee, ilerli bölümler ilerledikçe kısım kısım ben size göstereceğim. Hani ilerlemelerini. Çünkü onu tek seferde yapmak çok hem videoyu çok uzatacak hem de sizi sıkacak. Çünkü hep tak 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 çat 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 diye sesler duyacaksınız. Başka bir şey duymayacaksınız. Hemen şöyle göstereyim şimdi köprünün uzunluğunu, anlayacaksınız beni. Yani böyle zıplayarak bile ne herhalde bitmeyecek gibi. Baksana zaten mob farmı bile ne gözükmüyor ama ilk başta. Bir yüz blokluk bir uzaklık var neredeyse. Aynen.
Evet. Ve bunu üç blok genişliğinde yapacağız. Ya da dört artık.
Artık hangisi olur ise diyerekten.
Araba sığacak kadar.
Aynen öyle. Ne? <laughs> Araba mı? Ne arabası oğlum?
<laughs>
Şöyle Creeper varmış.
Aynen öyle diyor bir de ya.
Hop, Creeper'ı da yedik. Gördüğünüz gibi bu, bu, bu kadar. Aa, ben aldım. Ağla göt. Ee, video öncesi de ben tam şu merdivenlerdeyken, tamam mı? Şu e, mob farm'ın üst kısmı bir Creeper tarafından patlamış. Tabi biz de fark etmedik. Örümcek de gelip beni aşağı düşürdü. Bütün X P'lerim, X P'lerim hepsi gitti. Ama Allah'tan Allah'tan X P farm, Allah'tan bu farmımız var da hemen hızlıca toparlanırım.
Şerefsiz örümcek.
Zaten bir on dakika on beş dakika A F K'ya koydum mu toparlanır. Bir de sen onu şey yaptıktan sonra ee, sen oraları düğme yaptın mı bu arada?
Evet. Düğme e, iki bölümüne yaptım.
Kaldı iki bölümü. İyi. iki bölümünü diğer iki bölümünü de yaparız.
Orayı hallederiz.
Hallederiz. Videodan sonra unutmayalım da. Şimdi gidelim babuş. Ee, bir şeyi yapalım. Önce ay konuşamadım bir türlü be. Büyücü odamızı yapalım. Büyü odamızı. Büyücü. Büyü.
Gerekli abi gerekli. Az kaldı.
Aynen öyle. Nether'a gitmemize az kaldı. Artık e, ama Netherite seti yapamayacağız şu anlık. Çünkü Netherite, yani Nether'da bulunduğu için. E, o, o da ne olacak? İşte elmas zırhlarımızı yapacağız. Büyülerimizi basacağız. Köylülerimizi de
O ilerleyen sere şeyde o seviyede artık o.
aynen. E, artık çünkü şöyle bir şey var. Köprü yaptıktan sonra da şu e, çiftliğin hemen birazcık altına köylüleri ilk getirdiğimiz yere bir liman yapmayı düşünüyoruz. Güzel. Bir de öyle bir projemiz var. Hani onları yapana kadar öyle söyleyeyim. İlk başta buraları böyle güzelleştireceğiz. Ee, yaşanabilir hale getireceğiz. Sonrasında Nether'ın içinden geçeceğiz. Merak etmeyin. Halledeceğiz. Şimdi evet Barkın Babuş, nasıl yardımcı olabilirim ben sana? Ne yapabilirim ben senin için? Söyle bakalım. Oo büyü.
Ben yavaştan başladım.
Büyüyü direkt koydun o zaman. Bizim hiç büyü kitabımız var mıydı peki? Ben ona bir bakayım.
Yok.
Yok muydu? Hiç mi denk gelmedi lan bize? Gerçeği geldi de öldüğümüzden kaynaklı gitti değil mi?
Evet.
Doğru. Doğru. Şüpheli güveç.
Böyle oluyor mu bu?
Şüpheli güveçi yesem ne olur acaba ya? Yedim. Allah. Ne bu? Zıplama desteği. Oo. Artı dört zıplama desteği geldi lan.
Allah Allah.
Aynen. Şüpheli güveci yedim. Bir tane daha yiyeyim. Yok yemeyeyim. Aç değilim şu anda. Kasemiz boşaldı. Bu burada kalsın. Sen buraya yaparken ben temelleri atayım mı? Ya da beraber mi atalım?
Olur olur.
Atalım.
Hiç sıkıntı yok.
Ama şimdi taş şeyinin oradan demiştin sen. Ben orayı tam net bilmiyorum ya.
Tamam şeyden başlarız. Ee, farmın oradan.
Aynı yerden.
Farmın oradan başlarız. Daha iyi olur.
Nasıl ya farmın oradan derken? Ha, farmın oradan mı baş?
İşte farmın oradan.
X P farmının oradan böyle dümdüz geliyorum o zaman.
He, he.
Bunları ladin kütüğünden normal ladin tahtasına çeviriyorum.
Aynen olur.
Çünkü kütükler yetmez.
Zaten ilk başta platformunu yaparız. Biraz ayaklarını yaparız. Şeylerini daha sonra.
Tabi tabi.
Ee, neydi onların adı? Kenarlarını.
Lar lar lar. <laughs> Ivır zıvırlarını zaten sonra. Ya şu benim envanter için bana kızanlar var. Biliyorum. <laughs> Kızanlar demeyeyim de. <laughs> Geçen onuncu bölümde mi dokuzuncu bölümde mi envanteri boşalttık yani şey düzene geçtik ya sandık odası falan fistan diye.
Hı,
Ulan bir Talha abi yazmış, demiş ki ben rahatladım artık diye. Çok doğru. Ben de bakınca böyle kriz geçiriyorum ama ondan sonra kendime geliyorum. Şimdi ben oradan dört blokluk yapıyorum ya.
olur.
Direkt hiç dönemeç mönemeç değil, direkt mob farmının direkt buradan böyle aynen iki, üç, dört böyle giriyorum babuş. Bakalım artık.
Şimdi agamla birlikte burayı tamamladık ama şuralara tabii ki de ışık atalım Barkıncığım. Ondan sonra zombilerimiz iyi. İkinci bir mob farmını burada <laughs> kurmuş olmayalım agam. Ondan sonra şimdi büyü odası da tamamlandı galiba. Hatta büyü bilene bastın sen diye düşünüyorum. Doğru mu?
Ufak ufak çaplı.
Ufak çaplı mı?
Denemelik.
Ee, oğlum şey yetmedi lan. <laughs> Meşale yetmedi. Neyse şunu da şuraya koyayım.
Allah Allah.
Köprü bayağı uzun oldu ha. Harbi diyorum. Her otuz bir blokta bir şöyle ee, nasıl diyeyim size, yükselteceğimiz ayakları hani şimdiden ayarladık üstten böyle.
Güzel güzel.
Şimdi ya bunun yapımı çok uzun sürecek çünkü hani bunun etrafını falan komple bir e, nasıl diyeyim size, hem yosun bloğu olsun işte, e, ondan sonracıma bu sarmaşıklar olsun gibi hani renklendireceğiz güzelce, hani böyle sanki burada doğalmış gibi duracak. Tabii bunu da zaman içerisinde yapacağız. Bunu da videolara yansıtacağım zaten. Buradan da bir merdiven yapacağız kekem. Onu hatta ben bir yapayım şuraya. Ama aa, oğlum bende niye iki tane crafting table var ya?
Tamam.
Ha Barkın.
Ne güzel işte bulunsun, bulunsun daha iyi, ne istiyorsun?
<laughs> Ya bulunsun bulunsun da agam. Niye var ama yani, merak ettim sadece.
Öyle öyle yaparsan olur mu?
Olmaz, ayarlayacağım, bir dur. Bir dur. Hemen öyle yaparsan olur mu? He.
Al al bunu kullan, al al. Büyülü kullan al.
Vay kardeşim. Eyvallah, ne varmış bunda büyü? Verimlilik iki. Hmm.
Bir, bir tık daha hızlı kazıyor.
O kadar mı?
Yani beş oldu mu daha da iyi olacak.
Başka bir şey yok mu? Diyorsun. Oğlum sen bu duvarı niye yaptın ya?
Bir tık daha geriden yapacaksın. Hani bu destek işte. Bir tık daha geriden yapman gerekiyor.
Yani bir tık daha geriden, bir tık daha geriden beni uğraştırıyorsun. Ne kadar, şu kadar yeter mi mesela?
Ha dur dur bir saniye bir saniye.
Hı.
Şurayla sıfırlayalım. Şu yükseltiyle.
Bak.
Merdiven buradan başlasın.
Bak uğraştığımız şeylere bak. Şuraya mı?
Hayır öyle değil öyle değil. Burası kalsın.
Nasıl, nasıl lan? Heh, anlayamadım. Dur. Hı.
Buradan şu altını düzleyelim.
Burayı mı?
Alt, bu alta ha, burayı tahta döşe. Döşeyelim. Bak şimdi böyle.
Tamam. Farkını niye anlatamıyorsun söylediğin şeyi? <laughs> Buradan mı başlasın? Böyle mi gidelim?
Dur şimdi. Bu da buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Aynen.
<laughs> Doğal merdiven yaptım.
Sen üstüne koy şimdi merdivenleri, olacak o.
Buraya mı? Böyle mi?
Heh, heh, heh.
Helal lan sana. Jono Papito. Helal sana. Çok güzel oldu. Şu crafting table'ı şuraya.
Ben de eve gideyim taş alayım.
Şimdi gidelim şöyle. Önce büyü odasımız, odamızı gösterelim. Odasımızı diyordum az daha. Bir gel bakayım şu baltayla sana bir vurayım. <clears throat> Amına. Siktir lan. İt. İyi, iyi şey yapıyor ha. Vallahi. İyi haklıyor ha.
Etkili etkili.
Etkili. Evimiz de ne kadar güzel oldu ya. Vallahi maşallah. Tı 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 tı. Bakın arkadaşlar düzelttim bu arada. Bak burayı da düzelttim. Orayı da düzelttim. <laughs> Aa, mis gibi sandık odası. on numara. Ve ve tü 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 tü. Bakalım büyü odasına. Oba. Ama oğlum büyü odası sanki böyle hani şey gibi <laughs> olmuş lan. Bunu bunun gerçeği ee, şey yaparız ya.
Ne gibi.
Buraları değiştiririz komple.
Abi bu, bu, bu etrafını değiştir. Bir de bu, bunun okuması için bu kitaplıkları bir blok mesafede olması lazım.
Aynen.
O da var.
Mecburen öyle olması lazım. Blokları da değiştiririz zaten burayı komple.
Mecbur. Şu an e, lapisi de içinde.
Burası burası ne?
Lapis lazuli koyup bastığın an şu an şey yapıyor.
Hı hı. Ama benim
otuz blok olduk mu en iyisini basacağız.
tamam benim şu an on bir. O zaman bu saatten sonra level'larımıza dikkat ediyoruz. Ölmüyoruz.
Bu saatten sonra ölmemek lazım.
Aynen bu saatten <laughs> sonra bizim en <laughs> en başarısız olduğumuz iş ölmemek. Kardeşim benim. Şimdi burada ne vardı? Burada, buralarda. Aa, bir dakika. Ha, üstte mi o? Tamam. Gördüğünüz gibi. Oha, demir bloğu ne ara yaptın be adam. Demir bloğu ne ara yaptın? <laughs> Allahsız.
Örs, örs yapmıştım ondan kalma.
Ya adama bak ya. Vay anasını lan. Ulan köyümüz iyi gelişti ama he. Şaka maka.
İşte çok güzel oldu.
Vallahi çok güzel oldu. Ama bir yel değirmeni yapmadık, onu da yapacağız. O aklımda hala.
Yapacağız, o aklımızda.
O aklımızda. Önce şu köprüyü halledelim. Ondan sonra ya yer değirmenine geçeriz ya da limana geçeriz. Ben şu hayvanları da bir besleyeyim. İkisinden birisi. Ne diyorsun Barkın bebeğim?
Ee, sana bu konuda katılıyorum.
<laughs> Bu konuda katılıyor musun bana?
Bu konuda katılıyorum.
Başka seçeneği mi var oğlum? He. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Yani köprüyü canavarlar bastı.
<laughs> Basar kardeşim. Neyse hayvanları da besledik. Bir demir farmına da uğrayayım. Kardeşim. Bir demir farmına da uğrayalım.
Bakalım ne var?
Ee, ee, ölüyor musun piç? Öl. Siktir. Allah. Oh. Siktir lan. İki kere vurdum onu. Şuradan alayım demirleri de bari. Aa dur bakayım.
Oğlum lavuk demir, demir farmında iki kere vurdu bana. Burada da iyi ne birikmiş? Gelincik. İyi birikmiş ha gelincikte.
Allah Allah.
Vallahi he, lavuk beni iki kere hoplattı biraderim.
Ya o da çıkıyor ya.
Ne?
Allah Allah ona, ona yaklaşma o kadar.
Ya birazcık yaklaşayım dedim.
Üçe ölürsün vallahi.
İki vurdu zaten, kalp yarı yarıya düştü. İt oğlu itin eli de ağırmış.
Köprüye e, ben unutmuşum almayı da bu tarafa gelirsen
Hı.
birazcık ladin merdiven lazım.
Ladin merdiven.
Evet.
Hemen derdini çözeceğim bebeğim. Hemen. Hemen geliyorum derdini çözmeye. Şimdi kapıyı da kapatalım lütfen evden çıkarken, olur mu? Canım benim. Yani ağzına vurmak istemiyorum.
Evdeydin en son.
Yani büyülü baltam ile ağzına, ya creeper ağzına tüküreyim.
Bende de kaz, kazması var.
Ya bu creeperlar niye her yerde ya?
Kapılar kapatılsın.
Creeperlar kapatılsın kardeşim. Hashtag. Zombiler kapatılsın. Hadi patla. Ay aman, uğraştık. Ne dedin yavrum sen? Sende de ne var? Kazma mı var?
He, büyülü kazma var bende de.
Ee, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sen ne yapacaksın merdivenleri?
Bu tarafta e, bir sırada eksiklik var da onun için.
He, doğru. Doğru. Tamam. Geliyorum şimdi. Hemen geliyorum. Hemen. Oğlum şu da iskeleler de böyle yukarıya çıkan asansör gibi gözüküyor ya. Ben bu arada bir yukarıya da çıkacağım. Ben o yukarıyı kapattım biraz. Çok düz kapattım direkt. Hemen göstereceğim size de. Şimdi craftingimizi... Aa, burada vardı gerçi. Evet, mob farmı gördüğünüz gibi de çalışıyor. Şöyle. Herhalde on iki tane yeter diye düşünüyorum. He canım.
Niye?
Merdiven ya. Akıtıyorum canım.
Ha olur olur.
Akıttım. Geldi mi?
Geldi.
Gelecek tabi. Oğlum burada da bakayım barut. Burada yirmi sekiz. Oha, demir düşmüş lan. Nedir kuvarsı sen mi koydun lan buraya?
Olabilir. Yanlışlıkla öyle bir hata yapmış olabilirim.
İyi, barut falan da iyi birikmiş ha. Yukarıya da çıkalım. Vallahi. İyi ya, Allah'a şükürler olsun. Yaptığımız farmlar en azından çalışıyor. Sonradan sonradan sıkıntı çıkartmıyor bize.
Tabii.
O konuda çok iyi. Ya video öncesi geçen şöyle bir şey keşfettim. Tam ben buradayım, tamam mı?
Üstüme örümcek atlayıp şuraya düştüm. Öldüm büyük. Öldüm, öldüm değil mi? Aynen ben öldüm aynen. Öldüm.
Öldün.
Sonra kafayı buraya geldik. Sonra kafayı şuraya bir çevirdim. Lan burada creeper patlamış. İt oğlu itler de orada anasını satayım birikmiş. Ya dedim babacım bunların hepsi bir benim başıma mı gelir ya? Bana mı denk gelir birader? Barkıncığım burayı niye taş kazmayla kazdık da taş, taş şey koymuşsun?
Neye? Ama tahtam yetmedi.
Allah'tan bir tane var bende. Bu Ladin mi lan burası? Ladin gerçi. Aynen. Tamamladım. Ladin'e meşe koydum. Milletin göz zevkini bozdum az önce. Millet bana yuh yuh diyordu şimdi. Bu iskeleden çıkıp inmesi de sıkıntı ya.
Ya.
Değil mi?
Ama ileride kanadımız oldu mu böyle problemler kalmayacak.
Yani birkaç bölüm daha böyle hani işte köyümüzü güzelleştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama ondan sonra büyülerimizi tabii ki de o arada e, X P farmında daha çok vakit geçireceğiz. Sonra büyülerimizi abi bir basacağız tek, teker teker. Hepsine tak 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 diye. Ondan sonra baba Fingo o, o saatten sonra nedir düşünsün kardeşim.
Aynen öyle.
O saatten sonra nedir düşünsün. Şöyle açıklık alan yaptım. Öyle söyleyeyim. Yani çok fazla da bir şey değil. Geceleri de böyle nasıl diyeyim vampir gibi böyle bir şey denk geliyor. Öyle diyeyim. Hani böyle yarasa mı diyeyim, yarasanın daha büyüğü. Bizi ısırmaya falan çalışıyor. Ben X P farmını şeye bırakmıştım, A F K'ya bırakmıştım. Hani birazcık biriksinler falan filan diye aşağı iner keserim diye. Lan bir baktım bir yandan da edit yapıyordum. Bir baktım bir yerden kıp kıp canım azalıyor. Lan diyorum bu video videodan mı geliyor? Yok. Sonradan aklıma geldi anasını satayım. Bir girdim oyuna, yarım kalple kurtardım biliyor musun kendimi? Barkın. <laughs>
İşte hep de seni buluyor böyle şeyler.
Ben anlamadım birader. Bende bir cenabetlik var ama çözemedim. Çözemedim yani bir tık. Bir tık. Çözemedim. Anam. Arkadaşlar Barkın odaklanınca unutuyor, konuşmayı unutuyor.
Yok ben e, tepki verdim tam sesim gelmedi galiba.
Ee, olabilir, olabilir. Sesten kaynaklı da olabilir. Ya Barkıncığım sen yapıyorsun he bak bu sporu. Ben sana diyeyim.
Ben e, böyle bir değnek yaptım.
Ufak.
Bunlar üç tane daha yapacağız.
Hı hı.
Sonra kenarlarına da çit döşeyeceğiz.
Aynen.
Başka ne yapabiliriz buna?
Daha ben aklıma birçok şey geliyor ya. Gel o zaman bi- videoyu büyü odasında bitirelim en azından.
Tabii tabii yapılır. Hadi ben şu eski yolumuzu kullanayım.
Hadi. <laughs> Ben de köprüden. Ama buraya mesela eee, şey de yapılabilir ha. Hızlı ray sistemi.
Aa evet.
Yani mantıklı olur.
Çünkü yürümenin ne anlamı var yani, öbür türlü köprü yapmanın ne anlamı kalıyor. Şu anda birazcık havadaymış gibi gözüküyor ama o görünümü tabii ki de halledeceğiz.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Onu halledeceğiz bölüm bölüm. O güncellemeleri de ben size zaten video içerisinde vereceğim.
Bo
Ne oldu?
Boğaz Köprüsü havası veresim var ona.
<laughs> Kanka sıkıntı yok. Uğraşırız. Problem yok.
Yok be, hallederiz o.
Evimize gelin. Video, video öncesi otururuz baba.
Aa, yem yemek kaldı mı?
Az vardır diye düşünüyorum.
Hiç yok. Neyse onu da hallederiz.
Allah Allah. Neyse onu da hallederiz. Aynen dediğin gibi.
Şimdi.
Evet efendim. O zaman Barkıncığımla gelsin. Efendim bizi buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bize destek ol- olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenip ardından da köyümüze neler yapabiliriz yeni geliştirmeler hakkında e, yorumlar kısmına yorum yazmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Görüşmek üzere.